Şekerimi katıyorum. Nişastamı katıyorum. Su muhallebisini, yani bizdeki adıyla Trakya'da titrek bulamacı karıştırıyorum. Muhallebim olmaya başladı. Alt kısmına kabak koydum. Üzerine de su muhallebisi koyuyorum. Mis gibi. Su muhallebimi şöyle kabaklı bir şekilde bir tanesini doldurdum. Su muhallebilerimi şöyle bir güzel kaplarına koydum. Hepsini de ayrı ayrı süsledik. Su muhallebisi, kabak, ara katlarına da Hindistan cevizi koydum. Bu kabakla su muhallebisi, bu sade su muhallebisi. Üzerine Hindistan cevizi. Hepsi de birbirinden güzel oldu.